Arkadaşlar oluyor. Ethereum Aralık iki bin yirmi birden bu yana ilk kez dört bin iki yüz doları aştı. Ethereum yükseliyor ve büyük sermaye piyasalarının tamamını da beraberinde götürüyor. Bu yüzden sadece Ethereum'u değil, aynı zamanda harika bir yeniden test yaşayan B N B gibi şeyleri de tartışmak istiyorum. Ters baş ve omuz formasyonunun önceki direncine, Dogecoin ve birkaç diğer altcoin, Chainlink ve Ondo Finance gibi ki bunlar benim kişisel favorilerim hakkında da konuşacağız. Ama tabii ki videoya başlamak istiyoruz. Ethereum çünkü kırılıyor. Şey, nazar değdirmeyelim. Hala um tehlikeyi atlatmış değiliz diyebilirim. Çünkü en azından elde ettik. İşte şu anki günlük mumda dört bin dolar direncinin üzerindeyiz. Ama eğer iki veya üç ardışık gün boyunca üzerinde kapanış yapabilirsek, pazartesi günde dört bin doların üzerindeysek, o zaman Ethereum'a ciddi miktarda para yatırmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Çünkü hedeflerimizde çok daha yukarıya gidebileceğimizi düşünüyorum. Bugün videoda sizinle konuşmak istediğim. Beyler ve bayanlar, eğer Ethereum'le tamamen ücretsiz bir işlem yapmak istiyorsanız, kendi paranızı kullanmadan Ethereum'u longlayabilirsiniz. Bugünkü videonun açıklamasındaki bağlantıya gidebilirsiniz. İlk bağlantıya gidin, açıklamadaki ilk bağlantıya tıklayın. Sizi bu sayfaya götürecek. Benim için muhtemelen görünmeyecek çünkü zaten kaydoldum ve bir hesabım var ama sizin için talep edebileceksiniz. Böyle görünecek. Tamamen ücretsiz bin Amerikan doları değerinde bir Ethereum işlemi talep edebileceksiniz. Bu işlemi Ethereum'u uzun ya da kısa pozisyonda kullanabilirsiniz. Umarım uzun pozisyon için olur. Ve Ethereum'u long veya short yaparak elde ettiğiniz karlar tamamen sizin çekebileceğiniz karlar olacak. Yapmanız gereken tek şey sağ üst köşedeki kayıt ol butonuna tıklamak. Uh, sadece e-posta adresinizle bir hesap oluşturun. K Y C yok, depozito gerekmiyor. Telefon numaranızı bağlayın ve WEEX uygulamasını mobil cihazınıza indirin ve giriş yapın. Yapmanız gereken tek şey bu. Aşağıdaki açıklamada bulunan ilk bağlantıyı kullanın. Ayrıca bu ücretsiz bin dolar değerindeki işlemi nasıl talep edebileceğinizle ilgili tam bir eğitim videom var. Çünkü şimdi pozisyon açma zamanı. Kendi pozisyonum hakkında konuşmak istiyorum. Bu yüzden hesabıma giriş yapayım aslında. Çünkü bir buçuk yani bin beş yüz dolardan beri Ethereum alıyoruz ve gerçekten bu Ethereum pozisyonları hakkında konuşmak istiyorum. Hemen ticaret hesaplarıma giriş yapayım. Ben bir robot değilim. Google Authenticator'ı koyalım. Tamam, işte bu kadar. Şimdi ekranıma geri dönebiliriz ve mevcut pozisyonlarımı konuşabiliriz. U S D T M vadeli işlemleri. Ayrıca W I X'te de işlem yapıyorum. Bence bu olağanüstü. Gerçekten e, son yedi aydır burada işlem yaparken harika bir deneyim yaşıyorum. Ethereum'a gidersek Ethereum'u gerçekten bin beş yüz ve bin altı yüz dolar seviyelerinden beri aldığımızı görebilirsiniz ve tüm Ethereum karlarımız çok iyi gidiyor. Bak bu süre zarfında yüzde bin yüz elli beşten fazla artan iki pozisyonumuz bile var. bin beş yüzden uzun pozisyon açtığımızdan beri aslında toplulukta birinin bir pozisyon açabildiğini gördüm. Bak tebrikler um.
Adının Diego olduğunu sanıyorum. Aşağıdaki açıklamada bulunan ilk bağlantıyı kullanarak kaydolduğunda WEEX'ten aldığı ücretsiz bin dolar ile bir pozisyon açtı ve uzun bir pozisyon açtı ve aslında yüz elli beş doların üzerinde kazanç sağladı. Bu daha da fazla olurdu çünkü Ethereum'un fiyatı daha da yükseldi. Yani kazandığı tüm bu para tamamen çekilebilir. O yüzden Diego'ya tebrikler. Aynı şeyi yapmak istiyorsanız açıklamadaki ilk bağlantıya tıklayın, e-posta adresinizle kaydolun. K Y C yok, depozito yok ve Ethereum için bin dolarlık pozisyonunuzu alabilirsiniz. Yani pozisyonlarımız harika gidiyor. Bu um uh bu bu meydan okumaya sadece beş bin dolar ile başladık ve e, Ethereum pozisyonlarımız temelde bunların çoğunu telafi etti. İlk kar alımımız dört nokta iki seviyesinde ve bu kar alımına devam edeceğim. Çünkü bu sadece muazzam bir direnç seviyesi. Her ne kadar bunun o an olduğuna inansam da Ethereum'un başarılı bir şekilde e, yukarı kırıp beş nokta yediye ve sekiz bin dolar hedefine doğru devam edeceğine inanıyorum. Sadece döngünün neresinde olduğumuzdan dolayı Ethereum sezonuna geçmemiz tamamen mantıklı. Sermaye Bitcoin'den Ethereum'a, büyük sermayelere, mikro sermayelere geçiyor. Bu döngüde bulunduğumuz yer burası. Ethereum'un şimdi yükselmeye başlaması tamamen mantıklı. Ethereum hazine şirketlerimiz var. Ethereum U H E T F'leri büyük miktarda giriş sağlıyor. Ethereum eve gitti, bin üç yüze düştü. Yani daha önce olmayan çok şey oluyor ve bu mantıklı. Sonuçta döngü perspektifinden bakıldığında bu gerçek çıkışlar. Boğa flaması da bu noktada çıkış yapıyor. Bu yüzden Ethereum'un gitmek için çok çok iyi bir yer olduğunu düşünüyorum. Hala kar alacağım çünkü bu önemli bir direnç ve bunu unutmamalıyız. Ve şu anda D C A pozisyonlarıma eklemeyi düşüneceğim çünkü Ethereum'un tüm zamanların en yüksek seviyelerine çıkabileceğini görebiliriz. Bu önümüzdeki hafta gibi bir zamanda olabilir. Bu yüzden kesinlikle D C A pozisyonlarımı tutardım. Bir reddedilme görsek bile sorun değil. Eğer D C A yapıyorsanız o zaman mesele bu. Ee, şey ama e, uzun pozisyonumuzun geleceği için çok heyecanlıyım. Bu yüzden Ethereum alan herkesi um, tebrik ederim. Umarım harika gidiyorsunuzdur. Ethereum için tüm zamanların en yüksek seviyesi dört nokta sekiz seviyesinde, ancak enflasyona göre ayarlarsanız aslında beş nokta sekiz seviyesinde. Yani önceki tüm zamanların en yüksek seviyesinden oldukça uzaktayız. Bu sorun değil ama bence bunu aşacağız ve yok edeceğiz önümüzdeki zamanda. Yani genel olarak Ethereum konusunda çok çok iyimserim. Başka bir coin ki çok iyimserim ve REITs hesabınızda uzun pozisyonlar açmayı düşüneceğim. Aslında B N B, çünkü B N B Ethereum gibi büyük bir ters yedi omuz modelinden büyük bir çıkış gördü ve günlük zaman diliminde direncine geri dönüşü de Ethereum'un yaptığı gibi gördük.
Bu yüzden D C A uzun pozisyonlar açmak istiyorsanız B N B'nin de bunu yapmak için harika bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Ardından Dogecoin de harika bir seçenek. Bu deseni yirmi sentteyken konuşmuştuk. Şimdi yirmi üç buçuk sente çıktı. Zaten yüzde ondan neredeyse yüzde on beşe kadar arttı. Dogecoin'in geçen yıl Eylül ayında yaptığı bir şeyi tekrarladığını görebilirsiniz. Bu alçalan um, alçalan trend çizgisini kırdınız, çıktınız ve yeniden test ettiniz. Ardından yüzde üç yüz elli yukarıya doğru patladınız. Dogecoin'in şu anda ne yaptığına bakın. Yeniden test, yukarıya doğru patlama ve şahsen bu döngüde Dogecoin'in bir dolara gidebileceğini düşünüyorum. Yani benim gözümde dikkat edilmesi gereken bir diğer şey ve muhtemelen hesaplarınıza D C A eklemek. Bu videoyu bitirmeden önce bahsetmek istediğim son altcoin Chainlink olacak. Chainlink patlama yaşıyor. Chainlink için yirmi bir dolar. E, bunu size söylemiştim. Ah, Size Chainlink konusunda çok çok iyimser olduğumuzu ve Chainlink'in yüzleri eriteceğini söyledim. Chainlink kendi hazinesine sahip, kelimenin tam anlamıyla her şeyi tokenleştirecek. Retest ile birlikte güzel bir V formasyonu ve ardından yukarıya doğru bir patlama var. Bence Chainlink buradan kolayca otuz dolara ulaşabilir ve tüm zamanların en yüksek seviyesi Chainlink için yüz dolar bölgesinde bile olabilir. Yani inanılmaz derecede iyimserim. Bu yeniden testi seviyorum. Bu grafiğin görünümünü seviyorum ve evet, Chainlink konusunda çok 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 iyimserim. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Henüz bir CryptoKid değilseniz beğen butonunu parçalayın ve abone olun. Bunu söyledikten sonra gününüzün geri kalanı harika geçsin ve bir sonraki güncelleme videosunda çok yakında görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve her zamanki gibi hoşça kalın.